Arkadaşlar herkese merhabalar. Node.js eğitiminde altıncı videodayız. Şimdi bu videoda delete işlemimizi yapacağız. Ayrıca kullanıcı veriyi eklerken verinin anlık olarak görünmesini sağlayacağız. Şimdi güncel versiyonumuzda şu şekilde. Biz buraya geldiğimizde yeni bir kullanıcı ekliyoruz mesela. Şöyle bir kullanıcı eklediğimizde kullanıcıyı ekliyor ama tekrar görebilmek için sayfayı yeniliyoruz. Öncelikle bunu önlemeliyiz. Bunu önleyebilmek için yapmamız gereken şey şu. Ee, H T M L kısmında şu form data veriyi çektiğimiz kısımda bu fetch'i alarak bir fonksiyon haline getireceğiz. Fonksiyon get data diyebiliriz buna. Bunu bir fonksiyon haline getirdikte sayfamıza girildiği zaman bir kere çağrılmasını sağlayacağız ki sayfaya girildiğinde bu görülsün. Yani biz buraya geldik. Sayfaya girdiğimizde bunun görülmesini sağladık. Ek olarak bu get data'yı her veri eklendiğinde bir kere yukarıda çağıracak. Bu sayede kullanıcı yeni bir veri eklediğinde onu bir kere çağıracak ve gerek kalmayacak. Örnek olarak işte ne diyebiliriz? Şimdi ise ben alert onayladıktan sonra burayı komple göreceğim. Şimdi bunu bir kere daha komple ekledi. Bunu eklememesi için şöyle bir şey yapacağız. Get data'da liste liste aldıktan sonra öncelikle bir inner H T M L'ini temizleyeceğiz. Şu şekilde. Inner H T M L bir kere temizlersek onun içerisindeki tüm H T M L'leri silip tekrar eklediğinde herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdi sayfamızı yeniledik. Yeni bir tane ekleyelim. Şimdi ekledik. Şu şekilde çağırdık. Bakın Ahmet direkt buraya geldi. Burada biraz önce hepsinin e, içine tekrar eklemesinin sebebi şuydu. Biz burada listin içerisine append child ediyoruz. Append child ettiğimiz için önceki içindeki elemanları silmeden direkt üzerine yeni veri tabanından gelen güncel verileri ekliyor. Bu sefer iki tane gösteriyor. Bundan dolayı list U L'yi, yani şurada oluşturduğumuz U L'yi şey pardon e, evet U L'yi içerisine bir kere inner H T M L içerisindeki tüm H T M L ile beraber yazısını siliyoruz. Daha sonra for each ile çekildiği zaman üstüne direkt o li elemanlarını eklediğimizde temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi buraya kadar tamamız. Her bir li oluştururken bunun yanına birer tane buton oluşturalım ve bunun için, e, ismine sil diyelim. E, ufak bir C S S ayar verelim. Ve buna tıklandığında veri tabanına şey, sunucu kısmımıza bir istek göndersin ve bunu silmeyi başarsın. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şu. Bu li bölümünde bir tane const buton diyorum. Ee, buna document nokta create element diyebilirim. Ve elemente buton diyorum. Şu şekilde bir buton oluşturacağımı söylüyorum. Ve bu butonun Text content'ine şu şekilde sil diyorum. E, altına geldim. Butona bir stil vereceğim. Stil olarak width değeri otuz piksel, height değeri otuz piksel, background color olarak red, color olarak white, bir de ek olarak cursor pointer ekleyelim. Tıklanabilir olduğunu söyleyelim. Ben bunu buraya düz yazdım. Siz direkt bunu bir e, C S S olarak yazıp buraya C S S'i de ekletebilirdiniz. Ama burada bir C S S dosyası falan oluşturmadık. Onu oluşturmak istemedim tekrardan. Butona stil verdikten sonra bu butona bir tane de fonksiyon tanımlamalıyız. Buton on click demeliyiz. On click dedikten sonra şöyle şu şekilde butonumuzun ismi delete data olabilir ve bu butonumuzun parametre olarak I D item'ı alacak. Şimdi bu fonksiyonumuzu oluşturmamız lazım. Şöyle şu yukarıda const delete data eşittir I D gelecek. Şöyle. Pardon. Ve şu anlık sadece bize konsolda I D bas. Şöyle. Gelecek olan I D bas. Şimdi bunu buraya e, liste li'yi append etmeye önce li'ye de butonu append etmeliyiz. Buton nesnesini. Şimdi burada ne yapacak? E, for each her döndüğünde bir tane li oluşturacak. Bu li'nin içerisine ne yapacak? E, gelip burada item name'e e-postayı basacak. Ayrıca bu li'yi oluştururken her li içinde bir tane buton oluşturacak. Bu butonun ismine sil diyecek. Bu C S S'i uygulayacak ve butona on click olarak delete data fonksiyonunu verecek. Ve önce li'nin içerisine bu oluşturduğu butonu ekleyecek ve daha sonra bu li'yi komple alıp U L'nin içerisine ekleyecek. Delete data fonksiyonumuzu da burada oluşturduk zaten. Şimdi böyle sayfamıza geldiğimiz zaman bakın şöyle butonlarımız geldi. Bir de buraya ek olarak ne verebiliriz? Stil olarak margin on piksel diyebiliriz. Daha düzgün bir görünüm alsın diye. Evet, şu şekilde. Şimdi şuraya incele dediğimizde burada konsol kısmımız gelecek. Bastığımda bakın I D'mizi burada bize veriyor. Bu I D'leri biz sunucu tarafına göndererek bunların silme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şimdi bunu yapabilmemiz için burada ne yapmamız lazım? Fetch ile bir istek atmamız lazım. Ama ondan önce gelin bu isteği karşılayacak olan app delete'i yazalım. Şimdi app delete isteği gelecek. Bu delete isteği şöyle delete dedikten sonra I D parametresini zorunlu bir şekilde istiyorum. Daha sonra burada e, Şöyle yapalım. Req result diyelim. Şöyle alalım. Burada I D'ye ulaşmam lazım. Const I D diyorum. Gelecek olan request isteğin içerisinde params'a ulaş. Params'ın içerisinden I D'yi al. Daha sonrasında burada ne yapmam lazım? Const query demeliyim. Bir sorgu oluşturmalıyım. Sorgum ne? Delete from form data where olarak da şöyle I D'ye parametre geleceğini söylüyor. Daha sonra burada connection nokta query'den ne yapmam lazım? Query sorgumu göndermem lazım. Bir de parametremizi array içerisinde veriyorduk. Bu da I D'miz olacak. Daha sonrasında bize ne dönecekti? Bir error, bir result dönecekti. Şu şekilde. Burada ne yapıyorduk? If içerisinde error'u kontrol ediyorduk. Eğer varsa hem console nokta log'a error'u basıyorduk. Hem de kullanıcıya res ile göndermemiz gerekiyordu. Statüsümüz beş yüz nokta send send olarak da veri silinirken hata diyoruz. Bu şekilde. Evet, burada bir hatamız yok. Tamam. Burada herhangi bir hata yoksa ne yapacak? O zaman da res send ile buradaki res'i niye düzgün bir şekilde görünmüyor? Yerleri yanlış olabilir mi? Hayır. Query yerleri doğru ama buradaki res'i kullanmıyor. Ha, şundan dolayı kullanmıyor. Buna result diyelim. Buraya result diyelim ki şuradaki res'le buradaki res karışıyor. Ondan dolayı kullanmıyor. Res send dedikten sonra buraya da hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Burada da status kodunu gönderebiliriz. Res nokta status iki yüz başarılı nokta send. Burada da veri başarıyla başarılı şekilde silindi diyelim. Bir de buraya ek olarak ne atabiliriz? Ee, gerçi error'unu belirledik. Şimdi burada ne yaptık? Önce app delete dedik. Yani bir delete isteği geleceğini söyledik. Peki delete'de e, delete rotasına bir istek gelirse I D'yi zorunlu bir şekilde al. İki nokta koyarsan zorunlu bir şekilde I D'yi ister. Burada route, route içerisinde I D gönderilmezse bu kabul etmez. Daha sonra dedik buna bize bir request bir de result gelecek.
Ee, biz burada ne yaptık? E, const I D içerisinde gelen request içerisinde parama girdik. Param içerisinden I D'ye ulaştık. Daha sonra const query ile sorgumuzu oluşturduk. Daha sonra dedik ki connection query'ye bu sorguyu gönder. Buradaki e, parametre karşılığında I D'mizi verdik. Bu I D'miz buradan geliyor. Dedi ki bunun bize bir error, bir de result'ı dönecek. Error varsa bize bu şekilde hem konsola error'u bas. Şuna error diyeceğiz bu arada. Console nokta error. Aynen. Console nokta error'a error'u bas. Ayrıca res status beş yüz koduyla veri silinirken hata olarak gönder. Eğer yoksa da, herhangi bir hata yoksa da res status iki yüz koduyla, yani başarılı koduyla veri başarılı şekilde silindi desin. Şimdi burası tamam. Şimdi buraya artık istek atmamız gerekiyor. İsteği de buranın içerisinde atacağız. Şimdi burada diyeceğiz ki fetch, nereye gönderecek isteğimizi? Şuraya. Bunu şöyle alalım. Hatta şöyle yapalım. İçerisinde JavaScript kullanalım. Şöyle. Delete'e gidecek isteğimiz. Delete'e giderken neyi göndermesi lazım? Mutlaka yukarıdan gelen I D ile göndermesi lazım. Şimdi burada bunun metodunu girmeliyiz. Biz ne yapıyorduk? Ekleme yaparken, silme yaparken, güncelleme yaparken burada metodu mutlaka girmemiz gerekiyordu. Şimdi herhangi bir veri gidiyorsa headers'ı da girmemiz gerekiyor. Bu veri bir form verisi ise, özellikle formdan gelen bir veri ise, bunun bir JSON'a dönüşerek karşıya basılması gerekiyorsa, birden fazla veri ise yani mutlaka headers'ı da girmeniz gerekiyor. Ama böyle tek bir I D gidecekse burada metot olarak delete'i göndermem yeterli. Bunun yanında ek olarak ne diyorum? Then diyorum. Bu then'in içerisinde sonucu alacağım. Buna ne diyelim? Res diyelim. Şöyle. Res dedikten sonra bunu res nokta text'e çevireceğiz. Ek olarak burada bir daha then'le buradan gelen veriyi alert olarak basabiliriz. Buna da result. Yalnız burada şöyle yapalım. Hem alert'e basacağız result olarak. Hem de ne yapmamız gerekiyor? Veri silindikten sonra biz burada e, ek olarak şu metodu çağırmalıyız ki güncel verimiz orada görünsün. Ek olarak burada bir de ch ekleyebiliriz. Bu ch'ten de bize bir error parametresi gelecek. Bu error parametresini de console nokta error'a error olarak gönderebiliriz. Şu şekilde. Şimdi biz burada öncelikle ne yaptık? E, fetch ile H T T P localhost üç bin delete I D'mizi göndererek bu route'a bir istek attık. Ve metotun delete olacağını söyledik.
Ve daha sonra then result'ımızı aldık. Text'e çevirdik. Daha sonra bu text'i alert'e bastık. Ve alert'e bastıktan sonra get data'yı çağırarak güncel bilgiyi buraya sunduk. Şimdi bunun yanında ek olarak bir de ne yapmamız gerekir? Ee, burada kullanıcıya sormamız gerekir. Bu veriyi silmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunun için bir if alacağız. Bu if'in içerisinde eğer true true değilse fonksiyonu boş dönmeliyiz. Confirm ile kullanıcıya veriyi sorabiliriz. Bu veriyi silmek istiyor musunuz diye şöyle. Ee, burada return olarak şöyle dönebiliriz. Şimdi bu bize ne yapacak? Eğer bu confirm false geliyorsa return'u boş dönecek. Başına ünlem koyduğumuz için true değil de false ise burası çalışarak return boş dönecek. Ama true ise gelip buradaki işlemi yapacak. Şimdi gelin bunu bir deneyelim. Ama deneyebilmemiz için öncelikle bir sunucumuzu durdurup tekrar çalıştırmalıyız. Şöyle çalıştıralım. Ve gelip sayfamıza şöyle gelelim ve yenileyelim. Konsolumuzu mutlaka açalım. Herhangi bir hata buraya düşebilir. Şimdi burada e, Ahmet'e tıkladım. Bu veriyi silmek istiyor musun diye. İptala basarsam herhangi bir şeyde bir şey olmuyor. Return boş dönüyor. Yani şuradaki return'umuz boş dönüyor. Çünkü bu true geldi. Bu eğer false gelirse. Şimdi buraya tıkladım. Tamam dedim. Veri başarılı silindi dedi ve bakın Ahmet buradan gitti. Tekrar tıkladım. Tamam dedim. Veri başarıyla silindi dedi. Buradan gitti. Şimdi yaptığımız işlemlere tekrar bakalım. Öncelikle bu get data'yı biz sayfa içerisinde dümdüz yazmıştık. Bunu bir fonksiyon haline getirdik. Sayfaya bir kere girdiğinde çağırdık. Bu sayede bunu burada çağırdıktan sonra bir ekleme işlemi yapıldıktan sonra bu fonksiyonu tekrar çağırarak güncel listenin e, buradaki bu data list U L'sinin içerisine düşmesini sağladık. Ek olarak dedik ki biz bunu sildirmemiz lazım. Ama sildirebilmemiz için bu li'nin içerisine birer tane buton eklememiz lazım. Onun için geldik. Burada data for each'i dönerken bir tane buton nesnesi oluşturduk. Create elementle. Bu buton text content'ine sil dedik. Butona bir stil verdik. Daha sonra dedik ki buton click delete data'yı dönecek. Bu delete data'yı dönerken de parametre olarak gelen verinin item I D'sini gönderecek. Bu butonumuzu oluşturduktan sonra dedik ki sen liste yani U L'ye li'yi eklemeden önce li'nin içerisine append child ile buton ekle. Önce li'nin içerisine buton eklettik. Daha sonra bu li'yi komple alarak U L'nin içerisine eklettik. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. Daha sonra bu delete data'yı burada oluşturduk. Dedik parametre olarak I D gelecek. Ama bu işlemi yapmadan önce kullanıcıya confirm ile bir soru sor. De ki bu veriyi silmek istiyor musunuz? Eğer kullanıcı buna e, false derse bunun tam tersi çalışacağı için true olup return boş dönecek. Yani hayır cevabını verdiğinde bunu True'ya şuradaki ünlemle tam tersine çevirerek return'u boş döndük. Eğer kullanıcı buna evet derse bunun e, tekrar bu başındaki ünlem o evetin tam tersini yapacağı için, yani buraya true gereken bunu false'a çevireceği için burası bu işlemi görmeden evet dediğinde direkt alttaki fetch işlemi çalışacak. Fetch işleminde ne dedik? Dedik H T T P localhost üç bin delete bir istek gönder ama bunu gönderirken I D'yi de yanında gönderiyor. Ve metot olarak delete dedik. Then'den çıktımızı aldık. Önce text'e çevirdik. Sonra daha sonra then'den bir daha result'ımızı aldık. Alert olarak bastık. Ama dedik ki alert olarak bastıktan sonra bir de get data'yı burada çalıştır. Çalıştıktan sonra bir de catch'imizi kontrol ettik. Eğer herhangi bir hata varsa bunu console nokta error'a bastırdık. Bunun karşılığı olarak Node.js'te bir app delete endpoint yazdık ve dedik ki buraya bir delete e, isteği geldiğinde I D'yi zorunlu kılarak burayı çalıştır. Yani buraya I D mutlak gelmeli. Eğer I D gelmezse delete'i dümdüz gönderdiğinde bu endpoint çalışmayacaktır. Dedik ki bundan bize bir request bir de response gelecek. Const I D'yi alabilmemiz için request gelen request'in içerisindeki params'a gir ve params'ın içerisindeki I D'yi al. Şimdi burada önemli olan bir nokta şu. Biz buraya console nokta log e, req dersek ne olur? Şöyle req dersek. Bu req bize bir gelsin. Bu req'in içerisindeki params. Bunlar nereden geliyor? Bunlara da sizinle beraber bakalım. Node index nokta J S diyelim. Bu bize çalışsın. Çalıştıktan sonra burada localhost üç bine gidelim. Ve burada konsolumuzu açalım. Şöyle. Şu konsolda şöyle bir altı alalım. Pardon. Şöyle bir altı alalım. Böyle burada kalsın. Şimdi delete'e bir istek gönderelim. Şunu şöyle gönderdik. Silindi gitti. Ee, buraya basmadı ama buraya bastı. Evet. Bakın. Şimdi buraya ben req'i bastım. Yani şu req'in içerisinde ulaştığım yeri bastım. Bakın req'in içerisinde ne varmış? Req'in içerisinde bir params var. Bakın params'a girdik. Params'ın içerisinde de bir I D var. I D'yi bu şekilde okuttuk. Biz body'de de yukarıda mesela body'yi almıştık. Nerede vardı örneğimizde? Şöyle bakalım. O örneğimiz ne? Şurada vardı bakın. E, formdan gelen. Formdan eğer bir bilgi gelirse bu body'nin içerisine geliyor. Ve biz burada req body diyerek bu body'nin içerisine ulaşıyoruz. Bu body'nin içerisindeki object'i buradan ne yapıyoruz? Parçalıyoruz. Şimdi ona da bir bakarız. Bu delete işlemi içerisinde e, bunu yazarken bu nereden geliyor diye e, söyleyenler için cevaben çekiyorum.
Bakın burada reg'i params I D diyoruz. Bu istek geldiğinde bu, bu istekle beraber bize bir params geliyor. Bu params'ın içerisinde I D var. Biz burada reg request params I D dediğimizde aslında bu sekize burada ulaşmış oluyoruz. Şimdi bu reg'i buradan alarak bir de yukarıda ekleme formunu oraya ekleyelim. Ve buradaki isteği de görelim. Burayı tekrar durduruyorum. C L S diyorum. Node index nokta J S ile burayı tekrar çalıştırdım. Şurayı bir yeniledim. Şurayı bir yeniledim. Şimdi bir ekleme yapalım. Bu ekleme sonucunda oraya gelecek olan isteği görelim. Bakın ekleme yaptım. Ekleme yaptığımda yukarıya çıkıyorum. Şöyle yukarıya çıkalım. Burada bize daha çok bir veri geldi. Çünkü burada bir aslında şey dönüyor. Form verisi geliyor. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Şöyle şöyle şöyle. En üste çıkayım. Aşağıya doğru geleyim. O reg'in olan bölümünü bulalım. Burada aslında request'ten gelen çıktıyı biz buraya basmış oluyoruz. Delete'de gördüğünüz mantığı anlamışsanız aslında burada da nasıl ulaştığımızı anlamışsınızdır. Ama yine de burada da bir görelim. Evet, bak biz burada ne demişiz? Reg içerisindeki body demişiz değil mi? Bakın reg içerisindeki body'ye ulaştım. Body'nin içerisinde bir object var. Biz object'i nasıl parçalıyorduk? E, JavaScript'te şöyle yaptığımızda name ayrı, email ayrı geliyordu. Bakın name burada, email burada. Bir istek atıldığında bu request isteğin içerisinde body'de form verileri tutulur ve bu form verilerini biz burada şu şekilde parçalayabiliriz. Burada parçalayarak ne yapıyoruz? Bunu da veri tabanımıza ekletmiş oluyoruz. Yani buradaki request içerisindeki çıktıyı biz aslında bu şekilde bölmüş oluyoruz. Burada da buna değinmek istedim. Çünkü burada sürekli kullanıyoruz. Burada reg body'yi kullandık. İşte delete kısmında reg params I D'yi kullandık. Bunlar nereden geliyor derseniz bu şekilde request'i bas, bastırarak içerisindeki objeleri görebilirsiniz. Biz bu objeler içerisinde bunlara ulaşarak buradaki I D'yi ya da reg içerisindeki body'nin içerisindeki formdan gelen verilere ulaşmış oluyoruz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.